Yeni sezonda Leiria teknik direktörlüğüne getirildi ve buradaki çıkışı ona Porto'nun kapılarını açtı. Porto ile kazandığı büyük başarılar futbol dünyasının gözlerini ona çevirmesine neden oldu. İki Portekiz Ligi şampiyonluğu ama daha da önemlisi Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Mavi beyazlarla UEFA Kupası'nı da kaldırdı artık Jose Mourinho. Porto kariyeriyle birlikte uçuşa hazırdı. Chelsea'yi satın alan milyarder Abramovich bir süre sonra Jose Mourinho ile anlaşma sağladı. Chelsea elli yıl sonra Premier Lig şampiyonluğuna ulaşırken Mourinho ismi de yükselmeye devam ediyordu. Bir kez daha şampiyonluğu kazanırken Manchester United ve Arsenal rekabetine katılıyordu Jose Mourinho. Ve şimdi Fenerbahçe ile birlikte şampiyonlar, şampiyonluklar yaşamak için İstanbul'da resmi imzaları attı. Jose Mourinho, biz de canlı görüntüleri sizinle paylaşıyoruz. İmza töreni gerçekleşti. Şimdi de Fenerbahçe formasıyla birlikte poz veriyor dünyaca ünlü teknik direktör. Chelsea ile iki lig şampiyonluğu gelse de bu dönemde Avrupa'nın zirvesine çıkamadı. iki bin altı iki bin yedi sezonundaki ikincilikten sonra takip eden sezonda da iyi başlamayınca Mourinho'yla yollar ayrıldı ve Portekizli teknik direktörlerin dünyaya açılmasını sağladı aynı zamanda Mourinho ve bir sonraki durağı da Inter oldu. Barcelona'nın Şampiyonlar Ligi'ne damga vurduğu yıllarda İtalyan ekibini Devler Ligi kupasına taşıdı Jose Mourinho ve daha önce de dün de ifade ettiği gibi özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'yi grup aşamasına taşımayı çok istediğini belirtti. Dünyaca ünlü teknik direktör. Mourinho'nun yükselişi bir sonraki durak Real Madrid'ti. Real Madrid'de de ilk sezon işler iyi gitmese de bir sonraki sezon Barcelona'nın hakimiyetini yıkıp rekor puanla La Liga şampiyonluğuna ulaşmıştı Jose Mourinho o yıllarda ve Real Madrid'de de Şampiyonlar Ligi zaferi gelmedi. iki bin on üçte yollar ayrıldı. Bir kez daha Chelsea'ye döndü Jose Mourinho ve Premier Lig şampiyonluğu sayısını üçe çıkarttı. Ale- Alex Ferguson. Evet, Jose Mourinho'nun kariyerinden notlarla birlikte canlı görüntüleri sizinle paylaşmayı sürdürüyoruz. Alex Ferguson sonrası yeniden zirveye çıkmak isteyen Manchester United'da tercihini ondan yana kullandı ve United'da lig şampiyonluğu gelmedi ancak Avrupa Ligi ve Lig Kupası bir teselli oldu. Manchester United'dan sonra adres Tottenham'dı. Londra ekibinin makus talihini Mourinho da değiştiremedi ve Portekizli teknik adam Leira'dan sonra ilk kez kupa kazanamadı Tottenham'da. Son olaraksa Roma'yı çalıştırdı.
Jose Mourinho ve ilk kez düzenlenen Konferans Ligi'ni kazanan Jose Mourinho'nun yolları İtalyan ekibiyle geride bıraktığımız sezonun ortasında ayrıldı. Bir kez daha tekrar
Bardaklar sütle dolsun, bir Haziran Dünya Süt Aşkı Günü kutlu olsun.
Derin dondurucunun ustasından bayram ettiren kampanya. Uğur Derin Dondurucular bayrama özel.
Mourinho'nun ismi akıllara geldiğinde herkesin yüzünde bir tebessüm oluşuyor. Dersek abartmış olmayız herhalde. Başarıları, agresifliği, zaman zaman çocukça tavrı herkesin gözünün önüne geliyordur. Kuşkusuz kariyerinde toplam yirmi altı kupa kazandı Mourinho ve futbolumuzun renkleneceğini de şimdiden söyleyebiliriz Jose Mourinho ile ilgili. Bakalım önümüzdeki sezon Fenerbahçe'yi nasıl bir sezon bekliyor? Özellikle Mourinho'nun gelişiyle birlikte Fenerbahçe'nin mevcut kadrosunda nasıl değişiklikler olacağı hepimizin aklındaki soru işareti. Bu arada canlı görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Taraftarlar da Jose Mourinho'ya çok büyük bir ilgi gösteriyor. Bir taraftar fotoğraf çekilmek için kendisini sahneye attı. Jose Mourinho da onu kırmadı ve fotoğraf çekimini de gerçekleştirdi. Taraftarla arasındaki diyaloğun ne kadar iyi olacağının aslında ipuçlarını aldık. Bugün düzenlenen Ülker Stadyumunda düzenlenen imza töreniyle birlikte sadece Türkiye'de değil dünya basınında da büyük yankı buldu Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'yi tercih etmesi. Ve biz de canlı görüntüleri, taraftarın coşkusunu Ülker Stadyumu'ndan sizinle buluşturmaya devam ediyoruz. Hemen Jose Mourinho'nun imza törenindeki sözlerini bir kez daha tekrarlayalım. Jose Mourinho şu dakikadan itibaren sizin hayalleriniz benim hayallerim ifadelerini kullandı. Türk futbolu için, Türkiye Ligi'ni geliştirmek için gerçekten buraya çalışmak için geldim ancak benim için hepsinden önemli bir şey var. O da Fenerbahçe dedi. Fenerbahçe forması artık bedenimin bir parçası. Fenerbahçe taraftarları, sizlerin gösterdiği sevgiyi derinden hissettim. Normal bir teknik adam elde ettiği zaferden sonra bu sevgiyi görür ancak bunu hemen başında olması benim için çok özel ve bu sevgiyi hissediyorum ifadelerini kullandı Jose Mourinho.
Evet, hem Türk futboluna hem Fenerbahçe'ye hayırlı olsun diyelim. Jose Mourinho'nun imza törenini canlı olarak sizinle buluşturduk. Şimdi devam edelim. Trendyol birinci Lig'e yükselecek son takım A-Spor'da belli olacak. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Playoff final maçında bin dört yüz altmış bir Trabzon'la Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü Sivas'ta karşılaşacak. Biz de hemen maç öncesi gelişmeleri Fatih Demirtaş'tan öğrenelim. Fatih Demirtaş.
Teşekkür ediyorum Sivas'tan mutlu akşamlar dileyelim. T F F